Merhaba arkadaşlar, Harika Panda kanalına hoş geldiniz. Bugün Panda ile birlikte Teardown oynuyoruz ve Teardown'da demir adamı yok etmeye çalışacağız arkadaşlar. Teardown serilerini çok sevdiğiniz için yeni bölümü geldi. Video beğenmeyi unutmayın ve aynı zamanda bir tane de dinozor T-Rex'imiz var. Arkadaşlar başımıza T-Rex musallat oldu. Dostum bu da nereden geldi? Arkadaşlar haritaya T-Rex'ler geldi ve bizi kovalıyorlar. Aynı zamanda onlarla da mücadele edeceğiz. T-Rex sakin ol oğlum. Oğlum sakin olun oğlum. İkisi de yan yana geliyor. Bana birazdan dalacaklar gibi geliyor. Subaru'yu biniyoruz arkadaşlar. Teardown'ı çok sevdiğiniz için yeni bölümleri getiriyoruz. Ben sizlerden destek bekliyorum. Bana burada güzel bir destek atıp like olursanız sevinirim. Like atarsanız sevinirim. Ne yapıyorlar abi? Dostum ne yapıyor bu da dostum? Ne yapıyorsunuz abi siz? Birbirlerine dalıyorlar bunlar. Şimdi demir adamı yok etmeye çalışıyoruz. Haydi bakalım. Demir adam. Dostum demir adam gitti. Oo, İlk hasarı inanılmaz verdik arkadaşlar. Demir adamdan parçaları koparttık. O sırada bunlar birbirleriyle savaşıyor. Güzel, bana dalmazlar arkadaşlar. Biz o fırsattan istifade hemen gidip arabalarımıza binelim. Bakın hasara bak. Demir adamı yok edebilir miyiz? Dostum yapar mısın? Yapmaya çalışacağım. T-Rex. Ne yapıyorsunuz abi? <laughs> Arkadaşlar bu çok çılgın bir modmuş ya. T-Rex modu açtık da T-Rex botları böyle spamlanıyorlar ve geliyorlar arkadaşlar. Şu an birbirlerini yiyorlar arkadaşlar. Onlar savaşıyor. Biz hemen gidip arabamıza binelim. Dostum çabuk. Aha. Aha bir tane daha geldi. Nereye gitti o? Nereye gitti belli değil. Şuradan diğer arabamızı seçelim. Hızlı bir araba alacağım bu sefer. Demir adamı direkt yok etmek istiyorum. Bu kırmızı yarış arabası. Dostum kırmızı beyaz. Kırmızı beyaz Türkiye arkadaşlar. Şimdi bunun hızlı bir şekilde demir adamı vuracağız. Üzgünüm Iron Man. Üzgünüm dostum. Oo, çok iyi hasar verdik. Oo, bir araba patladı. Aşırı iyi hasar verdik arkadaşlar. Çok iyiydi bu. Gelme tamam gelme. Yeter artık, siz nereden geldiniz bu haritaya? Rahat bırak beni. Duydun mu? Hey. Ne yapacaksan yap. Bana dalacak galiba. Ben şu tarafa doğru kaçıyorum arkadaşlar. Oğlum bak gelme oğlum. Dostum bu da seni rahat bırakmıyor. Arabaları ezdin, o arabaları sürecektim ben. Allah seni ne yapmasın. Neyse şu dozere binip dozerle onu uzaklaştırmaya çalışacağım arkadaşlar. Gel gel şimdi gel. Bak T-Rex, biz demir adamı yok etmeye çalışıyoruz. Sen nereden geldin ya? Sen bu oyunda yoktun. Dostum bir iki dakika sohbet et, anlat şuna. Bak kardeşim beni dinle. T-Rex ne yapıyorsun abi ya, unuttun bizi. Arkadaşlar vurmaya çalışıyorum, hiçbir şey olmuyor. Bak T-Rex kardeş. Aa beni dinliyor. Yapma. Yapma. Ezmeye çalışıyor. Yapma o hareketi yapma. Yemeye çalışıyor arkadaşlar. Dozeri yemeye çalışıyor. Gidiyoruz arkadaşlar. Iron Man üzgünüm. Aa, hadi be. Arkadaşlar eline vur. Eli koptu. Demir adamın eline, eline vurabildik sadece. Şu T-Rex yüzünden var ya uçamıyorum ya. Dostum geri sana doğru geliyor dostum. Seni çok sevdi. Yeter ya, beni sevmesin ya. Beni sevme kardeşim ya. Beni sevme ya. Hemen ilerideki arkadaşlar güçlü araçlarımız geliyor, vallahi geliyor. Yürü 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 yürü. Hangisine binelim? Daha büyük bir araç bineyim. Arkadaşlar bu nasıl bir şey böyle? Ateş falan ediyor mu acaba? Askeri kamyonete benziyor. Dostum bu dandik be dostum. Bir şey yapmıyor mu bu?
Sanki ateş ediyormuş gibi geliyor. Bak gene geliyor. Ya git artık. Abi sana hasar da veremiyorum ben. Aşırı güçlü bir şeysin sen ya. Nasıl bir şey bu? Tamam bırak bırak. Abi yeme beni abi. Abi yeme beni. Allah'a tuttu vallahi tuttu. Allah'a tuttu, yiyordu az kalsın. Arkadaşlar. Araba eziyor. Dostum kaç buradan dostum. Arkadaşlar kaçıyoruz. <laughs> T-Rex de başımız belada. Şimdi şöyle güzel bir araç alıp direkt demir adama dalmak istiyorum. Şu tırı alalım, bu, bu tırla dalalım. Orada araçlarını eziyor şu an arabalarımı. Tamam geliyor demir adam. Demir adam yamulmuş bu arada. Oo. Aha yıkılıyor. Oo, demir adam yıkıldı. Vay be, tırla yok ettik onu. Oo, dostum helal olsun. Arkadaşlar demir adam yok edildi. Iron Man yere düştü. T-Rex geliyor. Aha T-Rex aşağı düşüyor. Ne yapıyorsun? Allah seni ne yapmasın. Geliyor. Oha hala benim peşimde. Arkadaşlar bu, bu benim peşimi bırakmıyor. Oğlum. Aha bağırdı. Arkadaşlar patladı. Patladı. Dostum demir adam yok edilmiştir. Arkadaşlar ilk aşamamızı tamamladık Teardown'da. Demir adamı yok ettik. Şimdi ikinci aşamaya geçeceğiz. İkinci aşamada da mister Beast'i yok edeceğiz. Aynen yanlış duymadınız. Şimdi buraya mister Beast gelecek ve mister Beast'e dalmaya çalışacağız. İşte karşınızda mister Beast. Dostum yok artık. <laughs> Aynen. mister Beast geldi ve gördüğünüz üzere arkadaşlar kare kare küplerden oluşuyor ve buradaki arabalarla ona şimdi dalacağız ve hızlı bir şekilde mister Beast'i de yok etmeye çalışacağız. Abiniz gene Teardown'da çılgın bir bölüm yapıyor. mister Beast'e tankla dalalım ilk bölümde. Dostum emin misin? Aynen. Gel. Oo. Oo, yola hasar verdik. mister Beast üzgünüm dostum. mister Beast. Dostum bu neydi? Abi. mister Beast. Arkadaşlar ne yaptığıma bak. Abi tankla ilkten dalmayacaktık adama ya. Evet şimdi hangisiyle dalalım arkadaşlar? Hangisiyle dalalım? Şu pembe yarış arabası mı? Yeşil mi pembe? Bugün de pembe alayım. Geçen yeşil aldım. mister Beast'in kafasına uçalım bununla. Tam kafasına bununla çarpabiliriz diye düşünüyorum orada. Dostum düşürsün ha. mister Beast. Tamam, gözlere ve kafasına doğru hadi. Allah oraya doğru gidemedik. Karnına girdi. Arabayı bırakalım burada kalsın. mister Beast. mister Beast. İçinde araba kaldı mister Beast. Arkadaşlar suratına nasıl vurabiliriz bunu? Çok hızlı bir arabayla uçmam gerekiyor sanırım. Nasıl yapacağız? Oo. Dostum bu ne son kullansaydın? Üzgünüm. Lazerle eritme tabancası. Ateş edeyim bakayım.
Aa, oraya kadar gitmedi. Bir dakika. Ah, lazer koptu ya. Çalışmıyor şu an arkadaşlar. Lazeri bunun belli bir süre çalışıyor. Hemen çalışmıyor sonrasında. Arabanın üstünde patlayıcı var arkadaşlar bunun. Bununla vurursak var ya mister Beast direkt düşebilir. Bence düşecek. mister Beast de demir adam gibi düşecek. Dostum emin misin? Aynen. Aa! Az kalsın patlayıcı yerine çarp. Patlatacaktım. Geri geri. Ve tam gaz. mister Beast yok oluyor. İzleyin. Oo, arkadaşlar. Oo be. Haritanın altına girdi araba. Haritanın nesine düştüm. Arkadaşlar otobüsü süreceğim. Dostum düşünsene. mister Beast'i otobüste düşüreceğiz. İ E T T belediye otobüsü versus mister Beast. mister Beast tam ortadan vurduğumuz an yıkılacak gibi duruyor arkadaşlar. Pembe araba da orada. Haydi otobüsü yaparsın bu işi. Tam ortaya tam. Evet. Hadi. Aha. İçeride. Otobüs de içeride. Vay. Oraya bir iki kere daha vursak yıkarız onu he. mister Beast üzgünüm dostum. Arkadaşlar bunun kafasına nasıl vurabiliriz ya? Dostum orayı gazlaman lazım. Oraya kadar uçabilecek bir rampa veya araba gerekiyor. Şu an bugün sürmediklerimizi sürmek istiyorum Teardown'da. Daha önce kullanmadıklarımızdan. Bakın şurada değişik şeyler var arkadaşlar. Arkasında gemi ve karavan olan var. Çekme karavanı alalım. Aha, harbiden karavan var. İki kişi oyuna girsek panda karavanda oturur şu an. Dostum komedi olurdu. Aynen bak şimdi. mister Beast. Allah. Hadi be, orayı kıramadık ya. Karavan da burada bırakalım. mister Beast'in karnında hem otobüs hem araba hem karavan kaldı arkadaşlar. Oo, bu ne? Bununla tarayacağım onu. Bunu çekeceğim, arkasına binip tarayacağım arkadaşlar. Dostum oldu efsane. Galiba olabilir. Dur bakalım. Aha, taklaya getirdik. Düzel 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 düzel. Bir daha takla attırayım düzelsin. Aha hadi. Arkadaşlar bakın şimdi. Yapabilir miyiz bilmiyorum ama. Aha biniliyor. Aha. mister Beast üzgünüm. Oo, kolu gitti. Sol kolu düşüreceğim. Sol kolunu düşürelim arkadaşlar. Aha çok az bir yer kaldı. Aa gitti. Kolu gitti. Kolu gitti. Kolu gitti. Ah burada kaldık. Oo dostum mister Beast üzgün. mister Beast. Şimdi bu arabayla uçalım ona doğru. Abi bu arkadaki şey nasıl gıcık bir şey ya. Takla ata geliyor, dur. Abi arabayı düz tutamıyorum. Abi yanlış yere gittik ya. İn o arabadan. O araba güzel değil arkadaşlar. Taraması güzel ama uçması dandik birazcık. Hızlı bir araba lazım.
Bu ne abi? Oho, odun taşıyan araba. Baba baba üstündeki çalışıyor bu arada he. Böyle bak yere doğru eğiliyor arkadaşlar. Odunları tutup arkasına mı koyuyor? Dostum bu nasıl bir şey ya? İnanılmaz. Bu arada çekme karavan düştü mister Beast'ten az önce. Bununla vurursak bence mister Beast direkt düşebilir arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Bence bu direkt yok edici bir şey bulduk abi. Abi direkt oyunu bitiriyoruz gibi geldi. Ne diyorsun panda? Dostum doğru vurursan gider. Otobüse doğru vuracağım. Hadi mister Beast git artık. Yıkılıyor, bence yıkılıyor. Oo bir çok iyi geldik. Oo bir. Arkadaşlar hala mı ayakta? Araba nasıl patladı? Hala ayakta ve direniyor. Hala ayakta ve direniyor. Dostum sağlam bir şey de var. Bakın bu megafonuydu. Otobüsün olduğu yerden vurmamız lazım. Hadi bize sağlam bir şey lazım. Bize sağlam bir şey lazım. Bir vuruşta onu düşürmemiz gerekiyor. İşte orada yengeç araba, yengeç kamyonet. Yengeç kamyonet, bu işi sen yapacaksın yengeç kamyonet. Arkadaşlar şuna bakın şimdi bak. Kaldırdım, şimdi yengeç modu aç. Yengeç modu aç. Hop, yengeç modu. Böyle hareket edebilir mi? Oha böyle gidiyor harbiden. <laughs> Abi çok iyi. mister Beast geliyoruz. Hadi bakayım, bununla vurup yok etmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Allah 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 Allah. Ya yanlış yere gittim ya. Pardon arkadaşlar, otobüsün olduğu yerden vurmak lazımdı. Çok kötü patlayıverdik. Otobüsten vuracaktık. Bir dakika. Yapar mıyız bununla? Yaparız gibi inşallah. Canavar kamyonet bu işin bir numarası. Otobüsün olduğu yere. Haydi. Dostum hadi vur artık. Geldim oraya. Tam oradan vurdum. Tam oradan vurdum. Tam oradan vurdum. Yine yıkılmadı. Adam sağlam çıktı abi. Yine yıkılmadı orası. Niye öyle oldu anlamadım arkadaşlar. Orayı yıkamıyoruz ya. Orayı ben lazer tabancasıyla şimdi saldıracağım. Lazer tabancası alacağım artık. Başka araba kalmadı orayı yıkabileceğim. Bakayım. Bu nasıl bir şey böyle? Bir dakika arkadaşlar, bu ne? Arkada helikopter var. Helikoptere biniliyor mu? Binilmiyor. Çok şaşırdım. Normalde biniliyordu da her şeye, buna binilmiyor. Ana helikopter gitti. Dostum ne yaptın? Düştü üstünden. O zaman bunu... Ya bu dandik ya. Bu yıkmayabilir arkadaşlar. Bir dakika. Dozer var. Askeri kamyonetlerin olduğu yere gidelim. Aha bu işte füze atan araba. Bununla onu yıkarız direkt arkadaşlar. Bundan kaçamazsın mister Beast. Çok iyi füze attı. Denk geldi mi bakayım? Abi denk gelmedi. Bir daha atıyoruz.
Bakayım. Oo, vurduk arkadaşlar. Bir daha atıyorum. mister Beast. Vurduk. Hadi bakayım. Allah, arabayı patlattık. Yapma be abi ya. At be. Hadi. Haydi. Dostum yıkılmıyor, çok sağlam. Yıkamadık gene arkadaşlar. mister Beast aşırı sağlam çıktı. O zaman ben oraya birazdan lazer tabancasıyla saldıracağız ya. Lazer tabancasıyla dalmamak için kendimi zor tutuyorum arkadaşlar. Dalacağım şimdi. Gerçekten bak. Hadi artık düş. Hadi artık düş. Oo, kırdım. Arkadaşlar şu kadarcık yer kaldı. Otobüsün arkasındaki yer kaldı sadece. Diğer haritaya geçmek için mister Beast'i yok etmem gerekiyordu. Ama mister Beast beni gerçekten çok zorladı. O yüzden ben de şimdi ona özel lazer tabancamı kullanmak zorundayım. Doğru dostum, üzgünüm. Lava tabancasını kullanmayalım, dur. Minigun. Aha gitti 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 gitti. Vay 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 vay. Oy, çöktü. Dostum içi bitmiştir. Vay arkadaşlar, yok oldu mister Beast, artık gitti. mister Beast artık gitti. Son aşağı tarafına dalacağız şimdi, bacak tarafına. Oraya vurursak oyunu bitiririz arkadaşlar. Oraya doğru uçuyoruz ve bitiriyoruz direkt. Ve diğer çılgın bir haritaya geçeceğiz. Farklı bir harita var. Allah, çok üstten gittik. Yapamadık gene, yapamadık gene. Olamaz, haritanın dışına çıktık. Gene yapamadık arkadaşlar. Bir dakika. Geldim. Lazer tabancam geldi. Artık bunu hak etti. Şimdi arkadaşlar oraya düzgünce uygulamak lazım. Yok, bu yapmayacak. Minigun şeye geçeyim. Plane gun, plane gun. Uçak atan tabanca. Oo! Uçak tabancasıyla yok ettim. Evet, gördüğünüz üzere arkadaşlar. Oyun nasıl kastığına bakar mısınız? Oyun çok grafikleri yüksek. Oraya da atalım. Tamamdır arkadaşlar. mister Beast yok olmuştur. Şimdi sıradaki haritaya gidiyoruz. Haydi bakalım. Arkadaşlar bu haritada iki yüz elli beş tane zombi ve karşılarında tuzaklar var. Amaçları şu: zombiler yolun sonuna kadar gitmeye çalışıyorlar ve biz de bunu izliyoruz. iki yüz elli beş zombi sizce bu engelleri aşıp yolun sonuna gidebilir mi? Bence zor. Dostum bence giderler. Zor neden? Çünkü bak şimdi. Bak gitti o zombiler. <laughs> Minecraft zombisi bunlar. Uçtular arkadaşlar. Bakalım engellere geçip. Ooo zombi. iki yüz elli beş tane var ama arkada bir sürü var arkadaşlar. Oo, onlar da gitti. Ve bir de burada top geliyor arkadaşlar. Burada mesela geçerseniz sizi top ezebilir. O kadar zor bir oyun. Bak şimdi. Aa, iki tanesi gidiyor. Top geliyor mu bekliyorum. Burada topla ezilmelerini bekleyeceğim. Hadi top. Gelmiyor. Bu arada bak zombiler uçuyor. Aha. Aşağıya uçanlar olmuş bu arada arkadaşlar. Aa, top orada. Dur bir dakika, oraya doğru gidelim.
Ne yapıyorsunuz? Oyunu bozan zombilere ben vururum böyle. Oyunu bozanlara atıyorum. Oha bir şey oldu. Oo, hepsi ezildi. Hepsi ezildi. Dostum öndeki zombilere bak, hangisi önde? O öndeki zombiler şunlar. İki tane zombi şu an en önde gidiyor. Sevgili seyirciler yarışmamızda ama keser. Aha bir tanesi ağızda kaldı. Ağız ezdi onu. Bir tane zombimiz gidiyor. Arkadaşlar kesme makinesinden geçecek. Bakalım kesme makinesine denk gelecek mi? Çok şanslı. Gelmedi. Aha zombi birinci olmaya gidiyor arkadaşlar. Bu arada aşağıya inenler olmuş ama yukarıdan düşmüş onlar. Onlar sayılmıyor. Aşağıda kimse yok gördüğünüz gibi. Ölmüş onlar. Aha. Bu zombiyi de taş ezdi sevgili seyirciler. İki zombide kaldık şu anda. Çok heyecanlı. iki yüz elli beş zombiden hangisi gelecek buraya? Daha finish'e gelen sağlam yok. İki tanesi geliyor. Taş geliyor arkalarında. Dostum çabuk olsunlar. Aha bir tane daha vardı zombi orada. Sağlam zombi lazım bize. Ve ikisi de gitti sevgili seyirciler. Buraya ulaşan sağlam bir zombi yok arkadaşlar. Finish çizgisinde zombi bekliyoruz. Hepsi öldü galiba. Yukarıdakiler nerede? Bitti mi? Bakayım. Aa yok, geliyorlar hala. Geliyorlar arkadaşlar, geliyorlar. Ve gördüğünüz üzere yukarıda daha kalmamış. Bakalım bunlar başarabilecek mi? Evet, şu an en öndekilere bakıyoruz. Oha top geliyor arkadan. Bunlar da gidecek gibi. Sanki en öndeki geçecek gibi geldi bana. Top ona değecek gibi öbürüne ama buna gelmeyecek gibi. Aha aha. O geçti. Vay, birinci geliyor arkadaşlar. Ve birinci zombi bu oldu. Tebrik ederim seni. Tebrikler dostum. O zaman birinci oldun. Ödülünü ben veriyorum sana. Ödül veriyoruz arkadaşlar. Ödülü biz parçalıyoruz. <laughs> Aa, aa. Ve bunu biz parçaladığımız için bunun arkasından gelen aslında ikinci birinci oluyor arkadaşlar. Bakın bu da geldi. Hoş geldin kardeşim. Finish'ten geçtikten sonra seviniyorlar bak arkadaşlar. Bak sağa sola gidip sevinme hareketi yapıyor. Dostum komedi. Evet. Ve yukarı doğru çıktığınızda arkadaşlar başka zombi kalmadı neredeyse. Bakın arada derede var. Evet, bu oyunda böyleydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün Teardown oynadım. Umarım sevmişsinizdir. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Bay bay.